Kanalıma hoş geldiniz. E, ben bugün e, sobanın içinde fırında şey yapacağım. Patlıcanı öyle türlü gibi yemek yapalım dedim. E, Abdullah da dedi, anne dedi patates atalım içine dedi.
Evet.
E, ne yapalım oğlum, patam atalım içine.
Aynen.
Patalım yapalım. Ben az bir şey kurbanla etim vardı arkadaşlar. Bu cık böyle. Bunu ben yıkadım arkadaşlar daha önce de. Bunu böyle sobanın üstüne koyuyorum ben şimdi. Haşlansın oğlum, koydum sobanın üstüne. Gel. Arkadaşlar vallahi çamaşırlarım da var etrafta. Kusura bakmayın. Bu şekilde haşlanmaya bırakıyorum ben bunu. Tabii ben bunu üstüne kapak kapatmıyorum. Kendi suyunu çekene kadar ben bu şekilde bunu böyle açık haşlıyorum. Kızartacağım şimdi ben yağda. Abdullah.
Efendim?
Abdullah patatesli yapalım dedi.
Evet, patates yapalım.
Ha, patalı yapalım diyorsun ha?
Evet anne.
Hmm. Dur oğlum. Tamam, ıslak arkadaşlar. Kuruması bekliyorum. Acele ne oğlum? Acele ne? Oraya yeniden keselim. Koydum, az bir kızsın diyorum. Patlıcanlarımı böyle ben yıkadım bunları. Suya şey yaptım. Makarna suyuna koydum. Suyu süzsün diye.
Bir de patates yapalım anne buna.
Abla da diyor, anne diyor patates at içine diyor. Bu şekilde. Ben bunları daha önce e, patlıcanımı küp küp doğradım. Yıkadım. Sen patates mı istiyorsun içinde oğlum?
Ha?
Patalı mı istiyorsun?
Evet.
Bizim şeyimiz nerede Ahmet?
Anne bunları böyle yağda kızartıyorsun ya.
Burada da patam var. Onları da küp küp doğradım. Aynı patlıcan gibi. Bu şekilde ben bunu böyle kavuracağım şimdi. Benim bugün sobam da yanmıyor yine. Abdullah bizim borular doldu galiba gene oğlum. Gel oğlum. Burada da kurban etim haşlanıyor. Hakan başka bir şey örtülmüş oğlum. Ha? Bizim soba ne yanmıyor bugün gene ya? Benim sobam ne yanmıyor bugün? Bizim sobaya ne olmuş bugün gene Hakan? Abdullah dur oğlum. Yarın kar yağacağını söyleyeni ya Abdullah.
İnşallah.
İnşallah. İstanbul'da kar görürüz arkadaşlar. İstanbul'da hava bozuk üç günden beri yağmur yağıyor yine.
Sence anne yağar mı kar?
İnşallah yağar oğlum. Yağar da mikroplu kırılır. Hastalık açık bir şey yapar yani.
Değil mi? Soğuktan ölüyormuş mikroplar.
Aynen.
İnşallah yağar. Ben yağmasını istiyorum.
Yağması mı istiyorsun oğlum? Benim oğlum ya.
Kar kokusu.
Kar yağmasını istiyormuş. Aferin benim oğluma. Arkadaşlar bunun yerine ben bir de pilav yapacağım. Pirinç pilavı. Bir de cacık yapalım oğlum.
Yapalım.
Cacık yapalım bir de. Soğanımızı da oraya koyalım da.
Burada. Ben musakka sosunu çok seviyorum. Yağsın yağsın. Şimdi ne aldı? Marul mu?
Marul aldı. Marul. Kantin diye bir yer açıldı ya oğlum. Orada marul ucuz ya. Kalmamış ki. Vallahi arkadaşlar ben de bugün az e, dışarıya çıktım. Hiç evde bir şey kalmadı. Yeşillik bir şey ne kadar da yani. Eşim yemese de uşaklar, uşaklar istiyorlar yani.
Aa, beyin var.
Beyin az <laughs> beyin var oğlum.
Beyni buldum.
Yani yeşillik de olmayınca olmuyor arkadaşlar. Sanki dolapta hiçbir şey yokmuş gibi oluyor.
Domates de iki buçuğa düşmüş Abdullah.
Ha, indirimli mi?
Ben dün tabii.
Ama anne kış geldiğinde domatesler şeyden mi oluyor?
Kadının bir tanesi dedi ki bugün işte ben dedi dün dedi üç buçuktan aldım dedi. Bugün iki buçuk dedi.
Hmm, indirimliymiş demek ki.
Aha, dün iki buçuktan almış kadın. Yok dün pardon dün üç buçuktan almış. Üç beş yüzmüş. Bugün de iki buçuktan aldı.
Hmm.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni abonelerimden de Allah razı olsunlar hepsinden. Beni sağınıza solunuza önerin arkadaşlar. Ben de sizlerin sayesinde inşallah bir yerlere ereceğim arkadaşlar. Bana bol bol yorum yazın. Takipçilerim. Takipçilerime hepsine buradan saygılarımı sevgilerimi iletiyorum. Yeni olan takipçilerimden de aynı şekilde.
Marul güzel miymiş anne?
Marul güzel oğlum.
Çatır çatır.
Bıçağım da kesmiyor.
Hı?
Bıçağımız da kesmiyor.
Kesmeyebilirim ki. Burada bak patlıcanlar. Bunlar yanmasın bak. Dikkat edin bunlara.
Yanmaz.
Tamam.
Selam göndersene. Ablalara, abilere, hepsine.
Hepsine selamlar olsun.
Hı. Sağ olsunlar, bizi izliyorlar oğlum.
Hı hı.
Takipçilerimden Allah razı olsunlar. Benim eşim fazla yeşillik yemez.
Evet.
Tamam oğlum, baban yeşillik yemiyor.
Arası yok pek.
<laughs> Arası yok bizim babanın.
Babanın değil, babanın babanın.
Ha. <laughs> Arkadaşlar ben patlıcanlarımı kızartayım. Patateslerimi de aynı şey, patalarımı da aynı şekilde kızartacağım. Ee, kusura bakmayın arkadaşlar, ben biraz Bartın dili konuşuyorum. Biraz da İstanbul dili alışkanlık hali. Genellikle yani Bartın'dan, Bartın dilini konuşuyorum yani. Arıt Bartın dili. Ya çocuklar istemiyorlar. Anne niye öyle konuşuyorsun? Anne neden öyle konuşuyorsun? Dedim oğlum alışkanlık, ne yapalım?
Arkadaşlar ben şimdi patlıcanlarımı kızarttım. Ee, sonra patamın kızartma esnasında size göstereceğim arkadaşlar.
Anne bir de pataları kızartıyorsun değil mi?
Pataları kızartıyorum oğluma. Patayı kızartıyorum oğluma.
Hı hı.
Arkadaşlar ben şimdi salatalımı çenteliyorum.
Çenteliyorum ne demek?
Ee, biz de öyle derlerdi oğlum. Salatalığı çenteliyoruz. Biz köyde fiyar derdik buna, fiyar.
Hıyar.
He, bostandan fiyar götü gel.
Hıyar. Ha.
<laughs>
Ama şimdi herkes salatalık diyor.
Cacık diyor, salatalık diyor. Öyleydi oğlum.
Ben de öyle çok seviyorum.
Bostandan fiyar götü, çentele. Yoğurtlu yapalım, çentele derler. Bu şekilde arkadaşlar ben şimdi salatalığımı çenteledim. Yani
Salatalık güzelmiş ha. Burada da soğan ve biber mi var?
onları da kavuracağım oğlum. Öldüreceğim, tavaya koyacağım şimdi.
Hmm. Etimiz ne oldu?
O da ocakta sobanın üstünde haşlandı. Kavruldu.
Güzel. Bugün çok güzel bir yemek bizi bekliyor.
Elektriklerimiz de yok. Şuraya lamba da gel değil mi oğlum?
Evet ya, sokağa lamba takıyorlar. O yüzden çalışmıyor elektrikler. Ama anne doğru haklılar aslında. Adama elektrik çarpabilir. O yüzden.
Bunları alalım işte artık kızardı falan.
Patatesler de mi kızardı?
Alacağım oğlum. Patlıcanımız azdı. Azalmış.
Ne biliyorum anne yapacağımızı musakkiyi. Patlıcan da ama pahalı ya. Değil mi?
Yedi buçuk muydu? Öyle bir şeydi herhalde.
Kilosu mu?
Hı hı.
Zaten üç tane alınca bir kilo oluyor.
Aynen.
Çok pahalı bence. Oh, yağ sıçrıyor.
Vallahi arkadaşlar ben yarı patalı yapacağım. Patlıcanım az, o yüzden. Yani patalı da güzel oluyor yani. Abdullah azıcık da pirinç isteyelim oğlum.
Pilav da mı yapacaksın?
Pilav da yapalım ya. Dur.
Anne bence sadece beyaz pilav yap ya.
Ha?
Beyaz pilav, hiç şey mi katma.
Şehriye katmayalım mı?
Evet, böyle yapalım.
Arkadaşlar benim bu uşaklarım da içinde şehriye istemiyorlar.
Ana, tuz da mı yokmuş oğlum?
Tuzumuz da mı bitmiş? Ha, koronadan hiçbir yere çıkamıyoruz ki anne.
Ben unutmuşum tuzu. Seni bakkala göndereceğim.
Aslında tamam.
Hadi Salih amcaya git gel.
Tamam.
Ben tuz almaya gidiyorum de. Abilerim ablalarım de. Şimdi burada kapatıyorum de.
Ben şimdi tuz almaya gidiyorum. Burada kapatıyorum arkadaşlar.
Sonra görüşürüz de.
Sonra görüşürüz.
Aferin benim oğluma.
Şimdi sarımsak mı atıyorsun içine?
Vallahi oğlum samsak atacağım. Ne yapayım? Sen alışman lazım artık.
Ama çok atma anne ya. Ben nedense alışamadım sarımsağa.
Seni alıştıramadım bu samsağı ben.
Patates patalar pişiyor mu?
Ben onu yoğurdunu kattım. Abdullah.
Efendim anne.
Yoğurdunu kattım arkadaşlar. Patalarımı, son patalarımı da alıyorum ben şimdi.
Patalar. Anne siz köyde pata derdiniz değil mi?
Hı. Hı.
Peki bu pata ismi nereden geliyor?
Patatesi nereden geliyor? Biz böyle konuşuruz işte oğlum.
Köy halkı böyleymiş sanırım.
Yani. Biz böyle konuştuk yavrum. Şimdi arkadaşlar burada da benim bir tane soğanım vardı. Biraz da yeşil biber. Bunları da böyle ikisini böyle kavuruyorum. Öldüreceğim yani, öldürüyorum böyle. Abdullah şey atalım mı içine?
Ne?
Şey.
Baharat mı?
Yok cacığım.
Nane mi?
He, kuru nane atalım az bir şey.
Tamam, az bir şey atalım. Lezzet verir.
Bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Bu şekilde kuru nane atalım. Bir de pul biber atalım içine.
Bence güzel olur.
Ha?
Bence güzel olur. O pul,
Bir de pul biber attık arkadaşlar, bakalım.
bu pul biber çok acı ya.
Ha? Ne oldu? Cam mı? Ne diyor? Ha şey camı mı oğlum? O zaman buhar yapıyor mutfak.
O ölçülü biliyor musun?
Bu şekilde.
Kaç ölçü yaptığını görebiliyorsun.
Benim uşaklarım fazla sulu yemiyorlar arkadaşlar. Bu şekilde yiyorlar.
Evet.
Koyu şeklinde. Salatamız, yoğurtlu fiyarımız hazır.
Hazır. Dinlensin mi?
<laughs> Bir pilav yapalım oğlum. Bir tavada yapacağım pilavı. Vallahi.
Pilav tavasını soğanla harcadın. Yapacak bir şey yok. O çok büyük o tava ya.
Koyacağım şimdi sobanın üstüne koyacağım oğlum. Şunun içine fırını falan ayarlayalım da.
Hmm. Şu anda ölüyor musun?
Soğanlar ölüyor. Pırasa şey. <laughs> Biberler soğan ölüyor.
Rahmetli oldu.
<laughs> İçeriye bakmayacağım. Alpa içeriye attırmayın musun?
Evet, atmayalım. Ben beyaz pirinci daha çok seviyorum.
Benim bacaklarım gene çok sızlıyor vallahi.
Bacakların yine mi ağrıyor?
Ha, bacağım, o ameliyatlı bacağım çok ağrıyor.
Sarımsak mı atacağım bir de?
Aha.
Her yemekte sarımsak var.
Ben sarım şeyi de samsa da böyle şey yapıyorum arkadaşlar, öldürüyorum yani.
O da mı rahmetli alıyor?
Çiğden koymuyorum üstüne.
Neden mi anne?
Yani şey pişmeden atmıyorum yani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abdullah ben dur etimi de götürüyor oğlum, kurban bir şey olmaz. <laughs> Arkadaşlar ben bunu da böyle döküyorum. Vallahi elektriklerimiz de yok. Şurada lamba takıyorlar sokakta. Bu şekilde kavurdum ben bunu sobanın üstünde. Yani sizler de gördünüz. Bu şekilde arkadaşlar. Ben domates atmıyorum. Sostan dökeceğim içine. Dur annem. Pişmiş halini göstereceğim. Dur. Evet. Bir taraftan da pirincim kavrulsun.
Çok güzel kokmaya başladı hepsi ya. Oh.
Abdullah'la biz bugün de etli verelim dedik. Değil mi oğlum? Kuşbaşı.
Kuşbaşı mıydı o?
Ha?
O ne? O yazdan yaptığımız bir şey.
Bu da şey. Yazdan yaptım sos.
O her yemeğe katılıyor ve çok güzel oluyor bence. Salça gibi bir şey değil mi anne?
Hı hı.
Ama el yapımı.
Arkadaşlar tavamda yağ azdı. Ee, ben az az koydum kızartma şeyi kadar. Yani tavamda yağ çok azdı. Yağ da çok pahalı değil mi oğlum?
Çok kızmış bize ya.
Yağlara zam geldi Türkiye'de.
Evet. <laughs>
Değil mi oğlum? Abdullah yerken atın. Fazla kızartmayacağım ben.
Yemekte atarız. Sen tuz yemiyorsun ya.
Hmm.
Dur. Heh. Şimdi ben bunu bu şekilde böyle bunun üstüne döküyorum arkadaşlar.
Oh oh oh, çok güzel gözüküyor. Pilav da bir yandan pişiyor. Anne artık bunu bir de fırına atacak mısın?
Tabii fırında da pişecek oğlum.
Kuzinenin sobasının içinde.
Aha. Bu şekilde. Şimdi sos yapalım buna. Dur oğlum. Şimdi ben onu yağ atmayacağım. Yağ sos yapmayacağım artık. Biraz pul biber atıyorum artık. Abdullah.
Su mu buradaki?
Bir
Özel sos mu yapıyorsun? Bu ne?
Karabiber. Benim önüme her şey düşüyor. Hiç ellerimin canı yok bu ara.
Nane atacak mısın? Yoksa tarhana kullandığımız şeyi mi atacak?
Ha?
Hani tarhanalarda hep kullanıyoruz ya. Ondan atabilir miyim?
Ondan bitti bak, ondan da kalmadı.
Korona zamanında hiç hiçbir yere çıkamıyoruz ki.
Aynen oğlum.
Stok yapmamız lazım aslında.
Azıcık bir kekik atalım dur. Biraz da şöyle kekik atalım.
Yine mi bundan?
Hmm.
Ya.
Çok az koyalım ki ya oğlum.
Biraz sosumuz hazır mı? Oh, çok güzel kokuyor.
Hmm.
Şimdiden yiyesim geldi. Anne bu bildiğimiz kanatlarda kullanılan sos gibi oldu ya.
Hmm. Tamam. Bu sosumuz fazla geldi.
Yeterli.
Gelsin. Onu başka yemeklerde kullanırız.
Evet.
Domates atalım üstüne süs olarak.
Atalım mı?
Bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Denemekte bir şey olmaz.
Evet.
Üstüne koymadık, üstüne olsa atalım.
Bunu da böyle yaptım ama. Ben genellikle atmıyorum ama arkadaşlar. Abdullah da dedi atalım. Bir tane yeter oğlum be. Çünkü içine de sostan çok koydum.
<laughs> Evet. Domates çok kaçtı.
Abdullah benim yağlı kağıdım nerede oğlum?
Orada
Yağlı kağıt yok. Dur bakalım.
pilav da pişiyor burada.
Yağlı kağıda baksana bana oğlum.
Yağlı kağıt koyuyorum şimdi. Bu yağlı kağıdı yapmayınca olmuyor değil mi anne?
Üstü uzman kuruyor. Arkadaşlar ben bunu böyle fırına falan koyduğum şeylerin üstüne böyle yağlı kağıt koyuyorum. O zaman üstü şey olmuyor. Kuru olmuyor. Benim de tepsim küçük. Gel. Kalk kalk. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben şimdi bunu tepsimi fırına koydum. Pilavım falan pişmiş anında göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. Arkadaşlar benim şimdi yemeğim pişti. Ben bunu alıyorum şimdi fırından. Sobamın içinden. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Yağlı kağıdımı da alıyorum üstünden. Bu şekilde arkadaşlar. Tabii biz e, buna Abdullah dedi anne pata at içine dedi. Patalı yaptık arkadaşlar. Yani hem musakka hem tül yemeği gibi bir şey oldu bu. Salatam, cacık salatam, pilavım arkadaşlar. Suyumuz da kaynıyor. Çay suyumuz da kaynıyor. Daha tabii işçilerim gelmedi şu anda. İşçilerimi bekliyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde. Hem tülü oldu hem musakka oldu yani. Bu şekilde. Arkadaşlar ben şimdi burada kapatmak zorundayım. Kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Bana yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.